Yerden sert vuruş. Çivi gibi çaktı. Kale büyüdü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Maç bol gollü başladı. Çok fazla savunmada kalıyor. Ve top ağlarda. Yine alt tarafa doğru vurdu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Rakibinin altından gol peşinde. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. kırk beş saniyeyi doldurduk. Top ağlarla buluştu. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Golü üstten arıyor. Önce rakibini durdu. Gol! Çift gol kullanıldı. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu havada tuttu. Direkt. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kendi kalesini yokluyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vurdu. Fileleri havalandırdı. Ayağının içiyle vurdu. Son on saniye. Sahada çok hareketli bir oyuncu var. Maçta son anlar. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Ve maç bitti. Ezici bir farkla maç sona erdi.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Sakin bir maç oluyor. İlk de... Direkt ağları deldi. Golü üstten arıyor. Süper bir gol. Bir anda kayboldu. Direkleri dövüyor. Bu nasıl gol, kendi ağlarına at. Klon toplar. Top, top direkt görünmez top. Gol! Top görünmezken gol attı. Kafasıyla vurdu. Sürekli gol, gol, top. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. İnanılmaz bir gol, nefis. Golü engelledi. İyi vurdu. Süper bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Yok böyle bir gol. kırk beş saniyeyi doldurduk. Bu fark kapanabilir. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı. Akıl dolu bir vuruş. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Şansını kafayla denedi. Sakin kalıp rakibinin hata yapmasını bekliyor. Bu kez kafayla gol geldi. Oradan golü var. Direkleri dövüyor. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Maç çok hareketli. Bakalım gol gol top filelerde.
İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Son on saniye. Güzel şut. Yok böyle bir gol. Son saniyeler. Müthiş karşıladı. Hakem son düdüğü çaldı. Galip oyuncu bugün günündeydi. Golleri arka arkaya dizdi.